Selamünaleyküm gençler. Bugün neden buradayız bilmiyorum. Bu da bir velet yanımda oturuyor.
Velet.
<laughs>
Vallahi.
Abi yalan lan Şerefsiz telefonumu kaçırıyor.
Ay bir dakika.
Şimdi canlı yayın açamadı. Bize böyle çekeceğiz. Kızmayın ha.
Evet.
Bak velet konuşuyor yine.
Oğlum bak boş yapma.
Bay bay tipe bak.
Abi oğlum.
Troll face. O zaman video atmaya devam edeceğim uzun süre sonra. Bak şerefsiz gibi ya. Uygulama indirdi ya.
Yalana bak yalana.
Para indirmedin değil mi paralı?
Hayır hayır vallahi paralı.
Aslında. Görüşürüz.
Lan. Hadi annene şey yapalım. Bak annene internet şey yapalım. İnternet.
Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.
Kapatma.